Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Minecraft her yerde karşınıza çıkan bu böyle bir korku modu vardır. İlla karşınıza çıkmıştır bir yerde. Bugün bunun yapılışını göreceğiz. İlk önce bu uygulamayı indiriyorsunuz. Az önce üstünü çizmiştim. İşte bu uygulama. <laughs> İşte bu uygulama arkadaşlar. Öbürünü daha test etmedim. Buradan giriyoruz. Bir saniye. Ben bunu sıfırlayayım. Bunu yükleyip giriyoruz. Önümüze direkt karakterler çıkıyor. Burayı hızlandırabilirsiniz de derken ben burayı bağlayacağım zaten şeyle bölüp. Önümüze böyle bir şey çıkıyor. Direkt next'e basıyoruz. Başka tuş yok zaten. Buradan yani bilirsiniz ama bunu bir saniye. Bunu seçebilirsiniz. Başka bir mod istiyorsanız da bunu veya bunu seçebilirsiniz. Bu uygulamanın içinde bu kadarcık mod varmış. Kötü uygulamalardan. Reklamı atlayalım. Reklamı atladık. Bloka sakın basmayın. Bloka basarsanız zaten geri alıyor direkt. Tuşun gösterdiği gibi. Buradan direkt burada zaten next'e basıyoruz.
Bakın, Türkiye'de Roblox oynuyorum ve ping 0.
Evet, böyle next'e basıyoruz. Burada sadece şu anda next'e basıyoruz. Karakterler gelince başka tuşlara basacağız. Evet. Önümüze direkt böyle bir yer çıkıyor. Yine next'e basıyoruz. Ve karakterler gelince bu tuşa basıyoruz. Bu tuş. Yanlış mıydı acaba? Ben yanlış mı diyeyim bir diye bakıp geleyim.
Mega win.
Bu ne ya?
Heh. Arkadaşlar doğru tuşmuş da arkadaşlar ben orayı bölmedim, özür dilerim. Neyse yapacağız artık. Direkt buraya basıyoruz ve alttaki tuşa basıyoruz. Reklama atlayalım. Evet arkadaşlar, buradan mod yüklenince direkt buraya basıyoruz zaten. Sonra play'e basıyoruz ve alttan Minecraft'a basıyoruz. Bizi direkt Minecraft'a götürüyor zaten. Arkadaşlar benimki yüklü olduğu için kopyalama paket şeyi yazıyor. Yani içeri aktar başarıyla içeri aktarılamadı yazıyor. Ama sizinki daha yüklenmemiş olduğu için başarıyla içeri aktarıldı yazacak. Ya buradan yeni oluştura gelip modumuzu yüklüyoruz. Ben bunu silah modu da yüklemeyi tercih ederim. Bu bildiğiniz az önceki bir önceki videomda verdiğim silah modu biliyorsunuz. Bunlar direkt buraya geliyor zaten. Bunun paketi burada böyle gözüküyor. Ve oluştura basıyoruz. Dünyaya giriyor. Evet arkadaşlar, dünyamıza geldik. Böyle bir yerde doğmuşum şansa. Yine burada silah modları. Şimdi bizim şeyin yumurtası nerede dersiniz? Onun yumurtası aha da burada. Silah modu yüklediğim için şey gözüküyor. Başka şeyler de gözüküyor ve adı birazcık değişik. Ben elime silahlarımı alayım. Evet arkadaşlar, önceki videomda bunu göstermeyi unutmuştum. Şarjörler buraya takılıyor. Bu haberiniz olsun. Arkadaşlar silahlarımı aldım. Şunun şeylerini takayım da bunu kullanmayacağım ki çok fazla. Digger'ımızı şöyle hazırlayalım. Kendi kendine böyle doğabiliyor buralarda. Kendi kendine spawnlanabiliyor. İlk önce ben bu yükler bomba yatacağım üstüne.
Tam biri geldiği an koyacağım. Al. Hepsi öldü. Bayağı bir öldürdü burada. Demek ki nükleer bomba işe yarıyormuş. Sırada keskin nişancı tüfeği var. Kendi kendine birazcık çıkabilir. Onu sıkıntı etmeyin. Keskin nişancı tüfeği. Gel lan buraya. Bir ve iki vuruşla öldürdü. Hareket edemiyor. Buna hayatta kalmada ya da yaratıcıda bakarsanız hareket edemiyorsunuz. Sıra Digger'da. Neredesi? Digger'la birazcık zor öldürürsünüz. AK-47'ye benzeyen silah. Bunu da öldürmek birazcık zor olur. Bu. Bunu hazırlayalım. Bitti. Yani bununla da biraz zor olur. Roket atar. İsabet ettiremedim. Evet, bununla da birkaç vuruşta ölür herhalde ya. 2-3 vuruşta ölür. Bir de bunu öldürünce yanına gelirsiniz, bayağı bir ses çıkarıyor. Bugünlük bu kadar da görüşürüz. Bay bay.